Acend 4 kişinin savunduğu A site'a hücum edecek gibi duruyor ve bu hücumu pek tartmadan, düşünmeden yapacaklar. Sadece Cypher görülmüştü. Zeek'in yeteneğiyle birlikte yine sadece Cypher etkilendi.
Aa, bir kişi.
Bu iyi bir haber Vivo Keyd için. Şimdi murizzz. Smoke içerisinde giren oyuncular var. Onlarla karşılaşacak. İlk öncesinde yakaladı. Bir Azet kullanıyor Vixen. Kilesi buldu. Şimdi Zeek'in çıkardığı kill. Bakalım dengeyi değiştirir mi?
Aa.
Starxo burada takas almaya çalışıyor ama artık sadece BONECOLD var ve BONECOLD'un da 42 canıyla bence yapabilecekleri sınırlı.
Ya mağaraya döndü. Line-up'ı da yok. Yani deneyecek tabii ki ama klasikte o mesafeden çok zor. Hasar almaya devam ediyor zaten bir yandan ve böylece round'da kaybetti.
Anda ilerlemeye başladı. Orada sadece bir isim bıraktılar. Zeek olacak. Diğer yandan B site'ı olan bir hücum hızlandırılıyor. cNed içeriye girmeye çalışacak.
30 seconds left.
Yine JhoW kafes içerisinde ve Starxo'yu yakaladı. cNed'den gelen bir takas söz konusu. Kiles çok dikkatsiz ama burada murizzz vuruşunu kaçırınca yine kişi avantajı Acend'e geçti.
Aa! Mwzera duvar arkasından hemen bir şok dart gönderdi. Drone işaretledi.
Süre yok bu arada.
Duvardan bu arada wallbang'ler gelir ve yakaladı cNed onu. Şimdi plant de gelecek. Artık Heat'le birlikte v1xen kaldı.
Planted.
Main'e bir smoke diyecektim ki cNed'den 3.
Last player standing.
kill gelmiş ve Heat tek başına güzel bir vuruş. Ama oradan çıkması çok zor gerçekten. Yalnız güzel bir headshot daha geliyor fakat Zeek'in takısı var. Açmışlar.
Drone'la birlikte girecek cNed. Aynı zamanda bir KO ultisi kullanıldı. Acend A site'ı çok temiz bir şekilde ele geçiriyor. Plant de gelecek. Bir retake oynanacak tabii ki.
Retake bile çok zor şu an.
Spike planted.
Yani o kadar uzaktan geliyorlar ki neden harcamasın?
O kaynakları harcıyor Acend.
2 round var. Bir tane daha aldığı zaman 9.
Yok öyle zaten de yani rakip zaten böyle bir yarım round gibi bir şey oynayacaktı.
Evet.
Bir eco oynuyorlar. En azından son round'a bırakılabilir bu ultiler. Şimdi Heat hemen koridor tarafından yavaş yavaş geldi. Zeek yalnız eş zamanlı iki tane kill geldi Vivo Keyd'den. 50 canlı bu arada Heat hala devam ediyor oynamaya. BONECOLD'u gördü BONECOLD'dan. Harika bir headshot BONECOLD.
Oo.
2'yi de vurunca round'u belki de bitirdi. cNed hemen Viper'ın içerisinde gezmeye devam ediyor. Tek tek oyuncuları aradı.
Süre kalmadı zaten.
Süre kalmadı. Yani kaçmaları daha iyi olabilir. JhoW iki tane vurmuş. Vixen de vuruyor. Tüm oyuncular düştü ama zaten artık ilk yarının son roundu gelmişti. Kaybeden oraya gelecek yeteneklerle beraber biraz pozisyon dışı kalabilirler.
C
Kamera işaretledi bu arada Zeek'i. Zeek hemen yine çıkartıyor. cNed bakalım dash'le girecek mi? Direkt girdi. Ve tuzak zor da olsa kırıldı. Bu arada bir Sova ultisi geldi. Zeek, JhoW karşılıklı birer kill. Önde kaldı Zeek. Yine takaslar gelmeye devam ediyor. Giremedi buraya. Acend dönmeye karar verdi çünkü mid'de de Kiles var ve Lurk'ten oyunu A'ya çevirecekler.
Kiles Vixen'ı tespit etti mi diye şöyle bir düşünüyorum ama zannediyorum etmedi. Bir kafes de kullandı. Ortada olduğu belli ve direkt Vixen'a doğru bakarak çıksa da kill gelmedi. Vixen yardım lazım ona. O havuzunu bıraktı ve içeriye bu yüzden Starxo giremeyecek. BONECOLD mağaradan yaklaşıyor. Bir keşif oku var ama bunu kullanmayı tercih etmedi. Heat tarafından vuruldu. Ve Starxo da bu sırada Yine B'ye doğru gelmeyi tercih ediyor. B tarafında Starxo Plant'i alacak. Tabii onun da normalde biliyorsun bu ortada çok fazla Skye oynadığını biliyoruz.
Evet.
Ama Zeek'in Sova'ya, özür diliyorum, KO'ya geçişiyle birlikte o da Viper oynuyor.
Evet, çok değiştiriyor Acend tabii rolleri ve ajanları. Şimdi yeri pek beklenilmeyen bir yer ama fark edildiği anda ölecek bir yer. O yüzden Phantom Spray'ini iyi yaparsa 1 vs 2'deki şu an timing çok iyi.
Bakmıyorlar.
Ama smoke'lardan güzel duvar yaptılar. İkili çok zorlandı. Starxo onu alsa ben... Hücumu nereye doğru gelecek? Heat hemen lobiye doğru gelecekti ama şimdi koridor tarafında iki oyuncu var. BONECOLD uzakta. Yalnız oraya doğru bir tane sıfır noktası geldi. Infolar alındı. BONECOLD ışıklarla beraber sıkmaya devam ediyor. Vazgeçti, geri çekildiler. Ve bu arada B tarafından JhoW açılan Kiles'i yakaladı. mwzera da cNed'i yakaladı. Yani böyle bir pike gerek var mıydı bilmiyorum ama Yokid'in işlerini çok kolaylaştırdılar.
Şimdi Yoki ekibi alınan iki kill'in ardından B'ye girdi. Keşif oku var. Burada hem keşif şok oku hem de asit havuzu geldi. Orada parçaladılar 3 oyuncuyu resmen. mwzera zeek'i düşürüyor. Bir şok oku daha gelecek. 3 canı kaldı Vixen'ın. BONECOLD bir kill çıkarmış. Arkasına dönmeye çalışıyor bir yandan. Keşif oku her şeyi bozdu. Starxo tek başına gayet kazanılabilir. Heat gelecek. Arkadaşının canı az. Heat'in dikkatli olması lazım. Bait'e çekmeye çalışıyor Starxo'yu. Viper'ın da yeri belli.
Oh!
Starxo harika bir yere getirdi. 3 canı olan Vixen headshot atamazsa Starxo bu clutch'ı kazanacak gibi. Şu ana kadar 2 kill'i var. 3'ten buraya kadar getirdi duvar arkasında. Doğru zamanlamaları iki oyuncu kollamaya çalışıyor ama tabii ki oynamak zorunda olan Vixen. Ve Starxo bunu bildiği için şu ana kadar oldukça sakin bir şekilde bekliyor. Vixen sağdan ilerlemeye başladı. Starxo bunu şimdi fark edecek mi?
Oh, gördü.
Son anda gördü, 12 saniye. Plant'e doğru Vixen'ın gitmesi lazım.
Oh!
Headshot Vixen! 9-4 ses veriyor.
Main tarafında kalabalık olduğunu düşündüler. BONECOLD bol koşarak geliyor. JhoW ikinci oyuncu. Oo, JhoW çok iyi arkalayacak. İlk kill aldı. İkinci bile gelebilirdi elindeki silah iyi olsa. Yalnız güzel bir info geldi. BONECOLD değerlendiremedi bunu. Backside'da Kiles bu kez yakalandı. Heat'e. Şimdi üzerine Sova ultisi var. Vixen da katmış. Kill'ini çıkarmış oradan. BONECOLD Starxo kaldı. Round Yoki de gitti artık.
Şimdi BONECOLD JhoW'la tekrar karşılaşabilir. Heat geride. BONECOLD onun üstüne doğru gidecek. Heat dikkatli ama BONECOLD güzel bir headshot attı. Round'dan biraz bahsedelim istersen. Silahlar korunulurken. Heat ilerliyor, Heat ilerliyor. cNed burayı bekleyecek. Bir smoke, cNed düşmese o basamaktan.
Aa!
Kill gelmek üzereydi belki de ve
İnanılmaz timing oldu ya. Çok şanssızlık gerçekten.
şimdi gelen smoke'un ardından direkt bakması gereken ilk yere geçiyor.
Pencere birisini tutması lazım. O da cNed şu an.
Ayakları gördü şu an Kiles. Tekleyebildi mi?
Peek geliyor.
Hayır. Ama cNed hazır. Yani bu da anlamadığım bir çözüm oldu. Heat'in operatörle oraya girmesi.
Heat bekleyin arkadaşlar, ben açacağım dedi. Muhtemelen cNed olayın farkında değil. Girdiler içeriye Double Door'dan. Bir tane kaçırdı. Starxo'nun desteği gerek. Ve murizzz cNed'i düşürüyor. 1v1 değişimi oldu. Starxo'ya bakacak her şey. Bir şok oku. Starxo kaybetti düelloyu.
Oo, çok kötü savunma ya.
Olmadı ama arkada BONECOLD. Oldukça yakın BONECOLD. JhoW bir kill çıkarmış. BONECOLD sadece bir tane vurdu.
Yine takım.
12 saniye. Zeek üstüne gitmeye çalışacak. Diğer rakibini JhoW'u düşürdü.
Oo!
Bir clutch pozisyonuna kadar gelmiş oldu zeek. Şimdi vixen ultiye sahip aslında vixen, inanamıyorum zeek.
Aa! Aa!
Burada trap'i tek şok okuyla aldılar.
Evet. Bu da yeni bir meta oldu. Yani trap olduğunu düşünerek direkt spawn'dan ezber bir tane koridora gönderiyorlar.
O yakın yakın yakın. Şimdi fark edemedi Starxo'yu.
Çok rahat çıktı.
Starxo yine zorlanıyor ilk vuruşunda ve Vixen'a bu fight kaybediyor.
Ulti geldi.
Ulti gelecek Vixen'dan belirttiğin gibi. Ve site gerisinde BONECOLD var. Giden bir keşif oku yakalanmaması gerekiyor.
Çok iyi bir ulti değil bu arada bu. Çünkü sağ tarafı hiç kapatmadı piramidin olduğu yeri doğru. Zaten mwzera de açığa doğru kırıyor. Biraz ortalığı karıştıracaktır o ulti ama daha iyisi olabilirdi. Aa!
O kaçırdı Yiğit. Belki arkadaşının da burada görüşü <laughs> engellemesi bir şans sağladı cNed için.
Bu arada Zeek'ten ulti geldi. Ve cNed Heat'in cross'undan çıktı, o kill'i aldı.
Oo!
Şimdi Zeek'ten de bir headshot geliyor. K ultisi yetenekleri engelleyecek.
Bitti.
Ve Neron Uğursuz da geldi. cNed'den bir kill daha gelince son kalan isim mwzera'yı da BONECOLD yakaladı.
Seydi 4v5 gireceklerdi. O zeek açılıyor ama ters açıda kaldı bir oyuncu. Zeek direkt eline yetenek çekiyor.
KO ama o.
1v1 takas ve şimdi de cNed'in üstüne gidecekler. İlk vuruş kaçtı ve Yiğit Elbow'dan gerçekten bu kadar hızlı gelince ben de şaşırdım.
Aa! Short'tan.
Devamında Kiles takas aldı. 3v3'te şansları var. Kamerayı da erken belli ediyor bu arada Kiles.
Evet, şimdi 3 vs 3 için daha Spike Plant alınmaması sebebiyle hala bir avantajı var diyemeyiz Vivo Keyd'in. mwzera bu arada Windows'a kadar gitti. Eğer olur da Spike Windows'a kurulursa çok büyük avantaj olacak.
Line-up'lar da düşünülünce.
Hem öyle hem de görsel olarak da bir fake attı vixen. Ulti gelebilir diye BONECOLD'dan.
Ulti bekliyor.
Geldi. BONECOLD'dan çok da geç geldi bu arada reaksiyon ama tutturabilecek mi diye bakıyorum.
Yok.
Yok. Üçü de boşa gitti. Şimdi perde tekrar açıldı. Savunma tarafından.
Şunu bilmiyor şu anda ve Vivo Keyd oyuncuları ne kadar yakınlar.
Evet. Ama Acend'de şunu bilmiyor. Döndüler mi acaba?
Evet.
Çünkü ne tagleyebildi BONECOLD ne de info alabildi. Şimdi Kiles duvar arkasına kadar sızdı orada.
Geldi hücum perdesi.
Starxo da orada. Evet, hücum perdesi gelince o bu arada kamera şimdi fark edildi. Vixen yine safe'li. Yani pillar etrafından rahatlıkla kuracaktır Spike'ını. Ve geriye kadar çekilmedi yalnız. Evet, güzel kırdı bu arada. Oku görünecekti iki oyuncunun da yeri.
Yalnız soldan yavaş yavaş yürüyorlar. Farkında değiller. Vixen çok odaklandı sağ tarafına. Starxo ilk kill aldı. Muzara kimse göremedi henüz. İkinci kill de BONECOLD'dan geliyor. Post plant işleri biraz zor. Geri çıktılar. mwzera güzel bir kill. Mwzera!
Yok artık.
Onu da mı vuracaksın? BONECOLD'un canı 71 sadece. Geri çıktılar ve BONECOLD.
O zeek açılmayı tercih etti. Onu bekleyen birisi var mı? Mwzera, ama mwzera arkadaşını kaybetti. Flash peek geliyor. Mwzera buradan kaçabilecek mi? Kaçtı. Heat geldi ama zeek ortalığı karıştırdı.
İlk defa.
Hasar verdi. Kill çıkardı. Geri gitti.
Ya bunu ilk defa yapabildi. Şimdi cNed gördüm, emin değilim. Şimdi main'e doğru tekrar döndü. Murizzz o inanılmaz bir... Yani vurdu zaten cNed.
Vurdu zaten.
Bu shoulder falan değil. Bayağı body peek oldu.
Vücut peek.
Heat bu arada yavaş yavaş geliyor. Yalnız zeek timing'i yiyecek. Heat kill aldı. Kaçtı da geri aslında hasar da almadan iyi bir toparlama işi.
Yani beklenmedik şeylerle karşı karşıya Acend. A'da drone kullandı. Elbow'dan girecekler.
Of!
Harika headshotlar.
Of!
BONECOLD takımını kurtarmaya devam ediyor. Üst üste roundlarda 4 ve 4 pozisyon, birden iki oyuncu kaybıyla çok büyük bir dezavantajı dönüştü. Starxo çıkacak buradan.
10 seconds left.
O murizzz geç fark etti.
Canını da çekti.
Yani burada silah koruyabilmesi için bu canı çekmesi önemli olacak.
Evet.
20 canlı çünkü.
12.
Ve 12'ye ulaştı. Şu anda Acend. Yani
Aa! JhoW. Kamerayla bakalım. Nasıl bir oyun yapacak diye baktım ama BONECOLD. BONECOLD geçti.
<laughs> hayır.
Ve nöron hırsızı kullanıldı.
Hayır ya, böyle bir şey olamaz.
Biz buraya görüyoruz hala bu arada. Güzel animasyonmuş.
Aynen.
<laughs>
Güzel animasyon. Bu arada toplu halde bu ultiden sonra geri dönüyorlar ama o kadar güzel ki şu an. Flash'i yemezse. Kafes açıldı. cNed girecek.
Çok riskli.
Buradan çıkmaya çalışacak ama vuruşu alamadı.
Çok riskli.
Kiles 2 vurmuş. cNed dikkati dağıtırken Kiles 2 kill çıkardı.
Down B.
Hala tabii 2 ve 3 Kiles site içerisinde. Orta bölümde yine Heat'in getirdiği kill var. 40 saniyenin altına iniyoruz. Kiles kendini çok açtı ama killleri çıkartıyor Kiles.
Güzel vuru. Oo, açıldı.
Bir vurdu, pir vurdu ve bu da son darbe olabilir. Yine clutch anı. Bu sefer de Starxo Heat'e karşı oynayacak.
30 seconds left.
25 saniye var.
An upgrade available, but maybe attempting to do this in style as he still got the Guardian to his name. The rotation coming in on the flank, looking to try again, section him off with the screen as a little bit of bait, and he is now watching into middle.
Planted.
He's going to pop his blade storm, but he hasn't spotted the angle.
Season.
Starxo could just kill him off here, but the shots landed by Heat. This man and deep into the B site. The Viper of Starxo already delaying them once again. He's done well to just slow these pushes, and he's still got another snake bite. They're going to have to make the choice to just almost try and go through it, but that benefits their opponents more than anything else. Starxo, I think he's just finished this one. There's only 8 seconds left for them to try and get onto this site. They have to.
Şanssız bir round geliyor ve Acend mwzera'nın iyi denemesine rağmen yeterli değil. Ve 13-10 kazanmayı başardı. Yani açıkçası Danslar. Starxo. <laughs> Karşında iki ekip de birbirine karşı ufak böyle danslar.
<laughs> Biraz gerginlik de var gibi.
E tabi o.